Kavşak üçüncü çıkış.
Evet arkadaşlar, şimdi biz düğünü basmaya gidiyoruz. Kına gecesini basmaya gidiyoruz. Neden basmaya gidiyoruz? Bizi almadılar. Boncuk Hanım'ı almadılar. He? Bu kız Boncuk Hanım nerenize sığmadı kız? Boncuk Hanım nerenize sığmadı? Akotiler. Bizim altımız arabamız mı yok? Vallahi geliriz biz de. Davetiye bana da geldi mi? Geldi. Rami bana da gönderdi mi? Gönderdi. Niye gitmiyormuşum ya? He? Benim adım ne?
Süleyman.
Ne Süleyman?
Sarıların Süleyman.
Evet. Sarıların Süle derler bana. Ben gitmeyeceğim ha. Murat gidecek, kötü Murat tıknaz karısıyla. Biz gitmeyeceğiz. Yapma ya. Yapma ya. Kınaya gidiyoruz. Murat bizi kınaya çağırmadılar. Giderken almadılar Boncuk Hanım'ı.
Haberimiz bile yok.
Bak ne yapacağız biliyor musunuz şimdi? Var ya, orayı basacağız şimdi. Kınayı basacağız. Navigasyona da yazdım, gidiyorum. Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Oğlum benim adım Süleyman lan. Bak bakalım seni nasıl yakalıyorum şimdi. Bizim tıknaz gelezi gelin. Ah gelin. Hep onun altından kalkmış o gelinin. Allah'a uçuracağım seni Boncuk Hanım.
Sus al.
Bu hani ambulansla böyle hızlı hızlı gidiyorum ya hastalara. Öyle götüreceğim seni. Siren açayım mı?
Bırak yani öyle şey.
Açayım mı siren, açayım mı?
Doğru gidelim Allah'ın seversen.
Kız bizim arabada siren mi var anne?
Değil şey diyorum, hızlı gitme bırak.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı günler. Sağa dönün, sola dönün. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ben geliyorum. Ben geliyorum tıknazlar.
Yan yola sağa dön.
Hayırlı günler, hayırlı günler. Hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar e, hemen şimdi Boncuk Hanım'ı tekrar anlatıyorum. Murat'ı deminden aradık. Ağızlarından kaçırdılar kınaya gittiklerini. Bak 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 bak. Bize haber bile vermeden kınaya gidiyorlar. Haber vermiyorlar. Lan bu senin anan lan. Lan bu senin anan, beni bu doğurduysa seni de bu doğurdu lan. Lan sen nasıl bir bebeksin lan? He? Karıyı görünce ağzın ayran açık.
Yan
Deli gibi oldun lan sen. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım sen kötülerden koru ya Rabbi.
yeni
Evet, üç kilometre yolumuz kaldı. Heyecanlı mısın?
bir beş.
Basacağız mı orayı? Sopayı böyle masaya bir vuracaksın anne. Tamam, uflama, uflama. Uflamak yok. Geliyoruz. Geliyoruz. Bak bakalım vallahi size ne yapacağız şimdi.
Sizi gidi sizi sizi. Siz bizi bırakıp gidersiniz ha. Şimdi geliyorum. Kaldı iki buçuk kilometre. İki buçuk kilometre sonra oradayım. Hadi açın şu trafiği. Emine ablam bizi bırakıp kaçıp gittiler. Ağızlarından kaçırdılar. Kınaya gidiyoruz diye.
Emine aradı, geldi.
Pasaport gelmedi mi bugün? E hani geldi de niye söylemiyorsun bana?
Unuttu.
Kız nerede pasaport?
Oraya koydum şeyde.
E geldi niye söylemiyorsun bana?
Ben vallahi yeriyle unuttum ya.
Eyvah eyvah yeriyle unuttum diyor ya. Tüh. Ben de pasaport ha geldi ha gelecek. Eyvah eyvah. Pasaport gelmiş. Evet. Hadi gir gir kırmızı gir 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 oğlum, benden başka yol vermez kimse sana. Gir. Gir canını sıkma, bizim tıknazı basmaya gidiyoruz. Düğünü basacağız hadi. Silah var mı? He? Var mı? Tamam. Aman sakın böyle olur olmadık yerlere çıkartma silah. Vallahi Allah bizi. Tamam mı anneciğim? Rahatlamak için bir şey içer misin?
Kartal diyorum buraya nerede?
Kartal. Aha ya Kartal Köprüsü. Rahatlamak için bir şey içer misin? Su falan vereyim mi?
Yok yok.
Nescafe?
Rahat.
Rahat ol.
Kişi ne yaparsa kendine yapıyor.
Rahat ol anam.
beş yüz metre sonra yan yola doğru sağa dönün.
Aha. Az kaldı. Son bir yedi. Son bir yedi. Ya. Ulan siz biz onlardan bile belki de önce gideriz ha. Senin bu saf bebek biraz geç gider.
Yan yola doğru bir kilometre beş yüz metre düz devam edin.
Ha devam et ha. Lan hadi lan, düğün gidiyor lan, hadi lan.
Bırak. Tehlike bırak.
Lan köpek hadi lan. Anneciğim benim soyadım tehlike ya. Sen ben ne sürüyorum ben? Ne sürüyorum ben?
Yamgalas.
E, ambulans süren adam bunlara tehlike mi denir? Hemen şu aradan kaçayım. Şöyle basayım bir anamı bir uçurayım ben bir.
Bırak oğlum Allah korusun.
Allah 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 Allah.
Bırak yavrum ne olursun ya.
Ulan var ya, nasıl Osmanlı Bizans'ın kapısını açtıysa öyle geliyoruz lan. Açılın lan yoldan. Açılın geliyoruz. Sen boncuğu almadan gidersin ha. Ulan Silikon Murat. Ulan Silikon Murat. Sen tıknaz geline inan, Silikon Murat'ı görüyor musun sen? Geldik. Az kaldı. Az kaldı geldik. Geldik geldik hadi.
Aha son beş yüz.
Buram bu salon mu?
Son beş yüz metre anneciğim. Burası salon değil, orası arabam yeri. Aha polis. Anne kemerini bağla. Anne kemerini bağla.
Bağlı kemer bağlı.
Kemer anne ke anne silahı at, silahı at anne. <laughs>
üç yüz metre sonra.
Hayırlı günler. Ne yapıyorsun be Hayri abi? Hmm, şimdi şuralarda bir yerde. Buna düğün buralarda. Nerede düğün salonu var kız burada? Eyvah. Hani nerede burada diyor? Allah.
Ben burası sanayi mahallesiymiş şey.
Sağa dön.
Hayır orası işte.
Yani.
Hayır orada kal. Hayır ama orada bak.
Hı.
Sen dur, beraber gireceğiz.
Tamam.
Beraber giriş yapacağız. Yakacağım lan onların çıralarını.
Ya şurada yer var, dur bu.
Yok, nerede yer var?
Bu ne?
Dur. Ben bu arabayı nereye park edeyim? Sen in. Ama beni bekle, gitme beraber. Sakın sakın.
Yok ben ha, burada dikeliyorum.
Seni bir yere alıp götürürler, sakın gitme. Ben o düğünü basacağım.
Tamam. Ha, burada bekliyorum.
Bekle. Bekle. Şu koca adama dikkat et. Vallahi Allah götürürler seni anneciğim. Kıyamam sana. Beni bekle. Sakın girme düğüne. Sakın girme abam.
Varış noktasına ulaştınız.
Arabayı şuraya çekeceğim ben. Nereye çekeceğim? Nereye çekeceğim? Çekecek yer bir yer bulmam lazım. Hadi lan Süleyman. Bul lan şurada bir. Ha tamam. Ha buraya da çektim arabayı. Ulan Murat seni var ya yedim lan şimdi. Yedim lan seni Murat. Sen benim anamı nasıl alıp götürmesin lan oralara? He? Ulan seni var ya yedim şimdi bak. Bak görsen. Tamam. Şunu kapatalım. Şu aynaları kapatalım. Hah. Vallahi eğlence başlıyor. Eğlence başlıyor arkadaşlar. Hadi. Şu ışıkları kapat. Tamam. Şunu çıkartmam lazım. Durun. Kapıyı kilitli. Ulan koşarken memelerim sallanıyor. Ben ne kilo almışım lan. Anam. Bak gitme dedim. Nereye gitti bu ya?
Bak iki dakika dur dedim. Sizi gidi sizi. Yaktım lan. Yürü. Bas. Basacağız düğünü. Gel. Gel gel.
Orada orada.
Koluma gir. Koluma gir. Seni gidi. Seni gidi vitaminsiz seni. Seni gidi vitamin. Lan bu bebe. Bu karı kim lan? Nerede o tıknaz? Gel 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 gel. Aha.
İnşallah buradan çıkabilirim.
Oğlum sen git lan, dokunma bize.
Tamam.
Bize dokunma. Hoş geldin.
Git.
Hoş geldin.
Vallahi bak kötü yaparım git.
Raziye abla hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Amin.
Hayırlı olsun.
Vallahi haberimiz yok.
Bize haber vermeden geldiler.
He.
Bu var ya. Bu Karıköylü bu.
Unuttum mu ne yaptın?
Bu Ka- Karıköylü. Bu Karıköylü abi.
Sen dua yaptın, bana yapmıyor.
Dur. O tıknazı da erkek erkek de giriyor mu?
Seni terbiyesiz seni.
Tamam ben seni çıkaracağım hadi. Gel. Bak görüyor musun? Yat kalk bana dua etsin.
Ben doğru sen tuttuğumda vallahi olmadı.
Vallahi billahi bir şey söyleyeyim sana. Benden başka kimseden fayda yok sana.
Ayakta duramam.
Sana benden başka kimseden fayda yok.
Bundan ben zaten beklemiyorum.
Ha? O tıknaza.
Paran varsa bana yana, yoksa yanaşma.
Dur. Ama burada büyük ses var ya. Kapatmam lazım arkadaşlar.